Öğretmenlik mezunuyum fakat öğretmenlikten ziyade itfaiyede çalışmayı tercih ettim. Çünkü itfaiyecilik her zaman ailemizin içinde var olan bir meslekti. Hayalimdeki meslek. Evet, çünkü onların yanına gittiğimde çok farklı ortamları vardı. Kardeşlik, dostluk, arkadaşlık hepsini ben orada öğrendim. Aile gibiydiler bir nevi. <laughs> olmak çok zor. Kadın olarak daha da zor. Bir yangına gittiğimde hem oradaki vatandaşları korumam gerekiyor, hem eşimi korumam gerekiyor. Bu yüzden daha dikkatli olmam, işe daha çok asılmam gerekiyor. Onun da böyle bir işte çalışmasına vesile olduğum için, desteklediğim için de ben de onlarla da gurur duyuyorum her ikisinde de.